Selam arkadaşlar. Bugün size birlikte DLS oynuyoruz. Arkadaşlar, niye uzun zamandır video atmıyorum derseniz şey oldu arkadaşlar. Çok şeyim çıktı, hasta <coughs> şu öksürük de çok canım sıkıyor. Ha. Günde 24 saat öksürük öksürük öksürük. Günde bir normal bir maç yapalım. Niye olmasın? İlk başlıyoruz. Zaten bizim yıldıza baksana.
And the fans are out in numbers. And the kick-off moments away. It's the good old 4-4-2 formation today, a balanced lineup bolstered by a strike partnership up front. It's Nunez. He loves to run with the ball. What a chance! Oh, what a hit! That is a fantastic goal. Well, that's been coming.
1-0 öndeyiz arkadaşlar.
He'll be pleased getting on the score sheet, but can he add to it? Cardoso in possession. Here's Honeyman. And he stayed onside. And it's Darwin Nunez. That goal was another milestone. His 20th goal of the season.
Bir dakika da ses çok. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Ses çok diye kısın sesi, devam ediyoruz. Böyle oynayacağız. Yoksa sesim duyulmuyor. Video gidiyor yani. Hadi dik ileri, dik ileri. Nunes, al şu topu. Ha, Nunes, adamı çıldırtıyorsun ha. Al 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 al. Lan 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 lan. Nunes, ileriye at. At ileriye. Aferin aferin. At. Paslaşarak paslaşarak. Nunes çek Nunes. Nunes lan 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 lan. <coughs> Bazı futbol oyunlarında adam çıldırıyor arkadaşlar. Nunes al Nunes. Lan oğlum, neredesin sen ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Lan al şu topu. Taç taç. Çıktı o taça. Evet. Ay vereceğin. <coughs> Bizim adamlar pas vermeyi bilmiyor ki. Baba baba. Hadi Nunes. Nunes gol. Nunes. <coughs> Nunes. Arkadaşlar, öksürüyorum, kusura bakmayın. Eğer bu videoyu <coughs> 6 like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Kap şu topu.
Helalsin Nunes, Nunes at Nunes. Helalsin, helalsin. Atsa oo, bizim adamlar atakta değil ki. Bizim adamlar çay kahve içiyor. Allah billah kap şu topu Nunes. Aferin, aferin. Lan oğlum nereye? Ah, ah, lan. Neyse 3-0 öndeyiz. Lan bizim logo gözükmüyor. Şöyle ortaya çekeyim benim görüntümü. <coughs> Öyle de iyiymiş ha. Da ben maçı görmüyorum ki maçta ne oluyor ne bitiyor Allah aşkına ya. Ha şu şurada dursun. İyi. Kap topu, kap topu. Ah, İlk yarı bitti arkadaşlar. Lan lan reklam lan reklam lan lan lan. Ya yeter ya. Arkadaşlar bu telefon benim olduğu için her zaman video gelecek. Anneme yeni telefon aldık. Eski telefon da benim oldu. Ve yeni videolar gelecek. Ya istediğim zaman video atarım. Yani gün falan filan olmaz. Herhalde bir günde falan filan videolar atarım. Devam. <coughs> Arkadaşlar reklamlardan dolayı kusura bakmayın. Çünkü hep affedersiniz de boktan reklamlar çıkıyor. Dikileri dikileri dikileri. Helal olsun. Nunes al onu. Jardel al onu. Jardel at Nunez'e. Nunez al onu. Nunez alırsın atarsın Nunez. Gol! 1-0 oldu. Bizim adamlar yorgunluktan ölüyor ölüyor. O kadar para veriyorum. Tek yaradıkları iş bir tane pas atıyorlar. Bir tane gol. De öyle defans, bize defans yok ki. Kap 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 kap. Nunes, Nunes, Nunes. Bak ileride adam olması lazım. Helalsin bak şu adam pas bekliyor. At sen de at sen de at Nunes'e Nunes çek Nunes Nunes. Bizim adamlar yorgun. Bizim adamlar yorgun. Bir de şu uzun ataklar var ya. Uzun atak ne ya? İyice kafa gitti bende. <coughs> Şu şeyler var ya arkadaşlar. Hani şöyle kaleci önüne diker. Tam sen gol atacakken o karşıdaki kaleci çıkar ya. Topa müdahale eder. Ben bir kere onu yememiştim. Direkt o tam topa kayacak aman kayacakken diyorum ya. Tam o topu kaparken kaydım, yere düştü. Ben de aldım gol attım. Faul yokmuş, bir şey de yokmuş. Koş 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 koş. Bizim kaleci kötüydü. Kaleci videodan önce düzelttim. Dim.
<coughs> Aha, bizim defansın şeyi, Allah Allah. Bizim defansa bak ya. Bir ayağına top geliyor. Ay sabır. At. At şunu, at şunu. Dik ileri, dik ileri. Oğlum ya, bizim adamlar sakatlanacak. Bak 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 bak. Oğlum sana var ya. 4 gol zaten yemişsin. <coughs> Sen taçı nereye kullanıyorsun? Dik ileri. Nunes. Öldü ki Nunes daha. Bak çıkma kaleden. <laughs> Boş kale. Ama kapın topu. Oo, biz topu kapana kadar adamlar atağa çıkıyor. Lan kap şu topu. Kap şu. Ha bak işte bizim defansın. La oğlum. Oğlum. Ama neyse ki bizim kaleci. <coughs> Bitir maçı. Hakem maçı bitir hakem. Bitti arkadaşlar. Kazandık maçı. Dım dım. Kaç bonus olmuş? 36. İşe yaramaz. Şimdi 70'lerde bir şey oluyordu alsak. Paraya bak ya. 50 paraya. 50 değil 75 oldu. Şöyle alalım. 60 olduk. Ay süper. Lan nereye kadar gittik ya? Bizim takıma baksana takıma. Vermek de istemiyorum şimdi ya. Yürüyün gidin ya. Sakatlanıyorsanız da sakatlanın. Basayım şöyle bazı kişilere. Heh, şuna da basayım, şuna da basayım. Bizim defanslar ne yaptı da yoruldu? Bizim defanslar ne yaptı arkadaş yoruldu? Şuna basayım da, şunu da basayım da. En iyi 11 var. Yeah. Yes. <coughs> Ben transfer için niye girdim? De çıkamıyorum da. Kamera yüzünden. Bizim stada baksana. Bizim stadyuma. Oğlum iyi lan. Siyah stadyum. İyi iş görer de. Bak şu üçünün arasında. Şu ne aga? Şu ne? Şu ne? Dön bir dön. Bu ne aga? <laughs> Bu ne? Arabalar mı park ediyoruz içerisinde? Rams Park. Aga burası BZK Park değil miydi? Allah Allah. Arkadaşlar videomuzun şöyle sonuna gelelim. Takımımızla sonuna gelelim. Bu benim takımım değil. Herkesin takımı. Bizim takipçilerin takımı. Şöyle. Arkadaşlar. Lan gözükmüyor. Futbolcu gözükmüyor. Şimdi onun kafası. Ama neyse. Arkadaşlar videom bu kadardı. Devam için 6 like.
Ölüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz ve bay bay.